Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna daha karşınızdayım. En sevdiğiniz seri olan efsane mi gerçek mi? Çok şokomelli bir bölümü. Like attıysan abone ol. Olmadın. Bu kanal 6 yıl oldu ya da 5. 6'ya giriyoruz. Hala abone olmadın. Hala like atmadın. Şu videoya hala like atmadın. Bu seriyi seviyorsun ve like atmadın. Attıysan o zaman videoya başlayalım. İlk maddemiz için çok hızlı olmam lazım. 52 saniyem var. Arkadaşlar Mesnevi'den ders alma olayı. Buraya çıkıyormuşsun. Bunun üstüne atlıyormuşsun. Bir dakika.
Atlayamıyormuşsun.
Buradan. Ananı avradın, olmadı. Bir dakika ne olur.
35 saniye hadi.
35 saniye.
35 saniye.
Lan niye olmuyor?
Yürü.
Arkadaşlar bunun üstüne atlayınca inanılmaz acayip saçma manyak bir şey oluyordu. Lan yatı olmuyor.
Ben hiç çıkamıyorum ki.
Çıkın çıkın önümden çıkın ağzınıza. Oğlum bunu düzeltmişler galiba. 10 saniye. Hayır.
Olmadı ya.
Hayır. Aga dur, yeni oda kurulmuşken şunu bir daha yapmam lazım.
Koş koş koş.
Arkadaşlar inanılmaz saçma bir şey oluyor. Yani görünce muhtemelen kafanız çok karışacak. Ya bana yaptım lan.
Oo!
<laughs> Sende nasılım?
Dönüyorsun deli gibi.
Sende de mi? Arkadaşlar böyle saçma bir şey oluyor burada da.
Alıyorum bir dakika.
Hua! Hua! <laughs> Yani bunu yapmak ne işinize yarayacak bilmiyorum ama bunu gösterdik. Yaşasın. Efsane değil gerçekmiş bu arada. Onu söylemiyorum. Sıradaki maddemiz rakiplere kafayı yedirtecek efsane bir taktik olacak arkadaşlar. Eğer işe yarıyorsa bu yukarıdaki 7 tane topçuyu topluyorsun. Öncelikle görevin o. Gelme lan, siz görmeyin. Siz görmeyin. Arkadaşlar 7 tane topçuyu topluyorsun. 7 tane topçuyu topladın. Geldin bu ejderhayı çalıştırıyorsun. Çalıştırdıktan sonra bir tane top çıkıyor ya. O topun içine girip görünmez olabiliyor musun? Bu görünmezlikle rakipleri çıldırtmayı deneyeceğim. Hemen mekana giriyorum. Baba bence biraz efsane gibi. Onun içine muhtemelen giremeyeceğiz ama hemen test ediyorum. Şimdi reis geliyor. Bunlar şunlar bunlar oldu. Şimdi şurada bir top oluşması lazım. İşte bu. Ya ben bunun içine sığacağım mı lan? Oğlum buna... Ne olur zıplayayım ya. Böyle değil. Bir dakika, uçma yeteneğiyle deneyeceğim. Tamam girdim. Bir dakika, bu kıyafet işi tatsız oldu. Hocam galiba müthiş. Oğlum müthiş. Bir saniye. Alo. Alo. Yato kardeşim.
Alo, alo buyurun.
Senle saklambaç çekiyoruz. Gel beni bul.
Nereye saklandığını söyler misin?
Topun etrafındayım.
Topun etrafındasın. Buraların bir açık ben bulayım. No, lan niye sıkıyorsun? Bir dur bir dur. Ejder üstüne mi çıktın lan?
Oğlum neredesin?
Neredeyim? Kanka ejderhanın üstüne bak. Görebiliyor musun?
Tamam bakıyorum.
<laughs>
Hayır. Ya ejderhaya çıkmadın lan. Doğru söyle.
Kanka yeni gelen güncelleme ile ejderhaya dönüşme geldi.
Ya yürü git be.
Oğlum bul işte.
Ciddi misin?
Evet.
Dur bakayım. Mesela sana sıksam canın gidiyor mu?
Ah!
Gitti mi cidden?
Hazır mısın?
Hazırım.
Ey kafayı. <laughs>
Oha! Oha!
Girsene mi? Ama içine uçmanız lazım muhtemelen.
Bu...
Girdin mi lan?
Yo girdim. Girdim dümdüz.
Oha oğlum hiç gözükmüyor. Kanka dur, o silahı çek. Ah! O silah gözüküyor. Uzi lazım ona.
<laughs> Ha Uzi.
Dur sakın bayma, sakın bayma. Kimse yok yanımda.
Tamam.
Nasıl? Müthiş. Oğlum şu an yoksun.
Oha.
Bir tek ayağının ucu gözüküyor şuradan.
Şöyle.
Ha şu an hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Arkadaşlar efsane değil gerçek.
Oğlum mükemmel lan.
Rakipleri de tam bir çıldırtma taktiği. Bak bir gün olur da böyle bir top görürseniz çok dikkatli olun. Efsane değil gerçekmiş. Sıradaki madde Yato'nun bulduğu muhteşem bir madde. Bu arada bu video içerisinde arkadaşlar sizin bana Instagram'dan ve TikTok'tan etiketlediğiniz veya mesaj olarak yolladığınız maddeleri yapacağım. Arada da şu enayinin bulduğu maddeleri de deneyeceğiz.
Bunu ben buldum.
Yato maddemizin bize ne kattığını söyle bakayım.
Çok iyi bu. Maddemiz bize bu sandıklardan 2 tane açmayı katıyor.
Wow. Olay şuymuş arkadaşlar.
Daha ne olsun oğlum?
Bunu açıyormuşsun. Bunu açtıktan sonra bunu kapamadan diğerini de açıyormuşsun. Wow. Cappuccino. Cappuccino. Ya bulduğum madde. Bunu açtım. Bu arada reis kayboldu. Arkadaşlar olay şuymuş. Bunu da açtım. Bir tane sütun içerisinde hepsini gösteriyor.
Daha ne olsun oğlum?
O nasıl madde salak mısın?
Lan abi uğraşıyorum 5 dakika oradan şunu al buradan. Hepsi aynı an. Oğlum bende de oldu ki bu. Bende de aynı ki bu.
Kanka bir şey diyeceğim. Bak mesela bunu açtım, tamam mı? Sonra kenara geldim.
Tamam.
Bunu da açtım. Okey miyiz buraya kadar?
Okeyiz.
Bak ayrı ayrı normal açtım. Bunların arasında gelince <laughs> zaten hepsi oldu.
I got supplies.
Oluyormuş ki bu ya.
Bir de bana diyor ki abi diyor iki tanesini aynı.
Ya vurma ya.
Ben de sandım ki arkadaşlar burada aça bastığında o dolma süresi var ya, ben de sandım ki tek tuşla hepsini falan açıyoruz sandım. Bulduğum madde bu, efsane değil gerçek, inanılmaz.
Ya ya.
Arkadaşlar yorumlara mal yato yazan herkese kalp atacağım. Sıradaki maddemiz TikTok'ta gördüğüm çok şokemelli bir madde. Diyelim köprüyü doldurmuşlar. Köprüde bunun gibi hain, haysiyetsizlik...
Eyvah. Bana artık vurma adam.
Hayır.
Dur be.
<laughs> Özür dilerim.
50 tane kit bastım ya.
Özür dilerim. Neyse bunun gibi haysiyetsiz adamlar var. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar bu yeni uçmayla beraber köprüyü kullanmadan diğer adaya kadar uçabiliyormuşsunuz. Önce bir ağrı kesici.
O kadar uçmaz.
Hocam bana da öyle geldi. Bu arada hele benzin zammından sonra sanki oraya kadar gidemeyiz gibi geldi.
O kadar uçmaz hocam.
Bunu bastım. Uçuu!
Oha.
Uçamadım.
Aa! Aa, enayi.
Uçamadım. Yedim.
Öleceğim.
Öleceğim. Vallahi öleceğim. Kanka boğuluyorum. Suyun üzerine çıkamıyorum. Ha çıktım. Bunu kullanamıyorum suyun üstünde. Kanka. Buldum nasıl yapılacağını.
Abi gel gel arkandayım gel.
Oha!
Oğlum bu suyun üstüne gidiyormuş lan.
Efsane değil gerçekmiş. Oha! Bu suda gidiyor mu?
Oha.
Oğlum ben bunu bilmiyordum. Arkadaşlar olayı çözdük. Buradaki zımbırtıyı almamız gerekiyormuş. Bunu açıp buradan bu mavi gücü iki katına çıkartmamız gerekiyor dilek tutup. Öyle uçarsak oluyormuş. Aç kapıyı hocam. Dilek ver bana. Hadi oğlum dilek hakkı versin. Aha dilek tut. Baba vermedi.
Ben bakayım.
Sana verdi mi?
Malzemeleri kazan.
Hayır o değil. Lan mal! Aptal! Aptal mısın sen?
Salak yemin ederim.
Arkadaşlar hemen yeni oda kurup göstereceğim ama oyun içerisine şöyle bir ada gelmiş. Böyle bir, bu ada vardı galiba da. Böyle bir ev gelmiş. Bu arada az önceki maddeyi unuttum sanmayın. Onu yapacağız. Sadece bunun ne olduğunu merak ettim. Hocam bu nedir? Bilenler lütfen yorumlara yazabilir mi? Bu ev ne?
Lan ne güzel evmiş lan bu.
Lan ne kadar güzel ev yapmışlar. Aa çıkılmıyor.
Aa çıkılmıyor.
Kanka bunun olayı ne ya? Aga bir şey değil mi? Biz kesin burada zıplama bug'ıyla falan bunun içine gireriz ha. Bunu bir deneseniz arkadaşlar. Bu evin içine girebilen olduysa ya da olursa, yapabilen varsa buraya yazsınlar. O zaman şu yarım kalan madde için yeni bir tane oda kuracağız. Bu videoyu çekmek kolay değil. Çünkü sen like atıyorsun, abone oluyorsun. Sen bu seriyi seviyorsun. Ben çekiyorum. Hadi geçelim. Arkadaşlar büyük çabalarla geldik buraya. Bütün kapsülleri de topladık. Yeni odamızı kurduk. Tekrardan etkileştiriyorum. Sizin için bu muhabbeti çözüyorum. Hiç merak etmeyin. Fasulyemi de az. Neyse fasulye basmayalım aga. İdareli kullanacaksın ya. 87 şu anda. Bu hızlı doluyor zaten bu açılınca. Buradan oğlum yine key gelmezse çıldırırım ha.
Bu sefer biri ya ikimizden birine.
Allah'ım. Bir direkt tuttum ya Rabbim.
Tut bakayım.
Aa, key'i güçlendir. Aldım bak, limit 200 oldu. Uçmaya bastım kanks. Yukarı çıkarttım. Verdim coşkuyu Yato. Yanlış açıyla gidiyorum.
Oo.
Oo geldim. Oğlum neredeyim?
Bayağı gidiyor lan. Dünyanın en iyi rotasyonunu atabilirsiniz böyle arkadaşlar.
Oo. Arkadaşlar bak bu efsane değil gerçekmiş ve gerçekten ama gerçekten müthişmelli işe yarar. Bak harbi diyorum müthişmelli işe yarar. Bir dakika bir fasulye daha emcükledim. Bir tane daha uçma basıyorum. Şöyle kaldırdım. Bastım. Geliyorum.
Gel bana gel. Hop. Usta.
Oha oğlum bu ne? Oha!
Uçak gibisin lan.
Arkadaşlar bu taktiği kullanın. Bundan sonra geliyorsunuz, buradaki güçlendiriyorsunuz. Zapçık diye karşıya geçiyorsunuz. Hiç o köprüyle vesaire uğraşmanıza gerek yok. Muah, %100 işe yarar taktik. Kesinlikle deneyin. Sıradaki maddemiz dünya yakışıklı kardeşimin bana, Rabbimin bana armağanı ya.
Abi bu çok iyi.
Şu çocuk bana Rabbimin armağanı.
İşte.
Instagram neydi senin Yato?
Talha Ulusoy 06.
Arkadaşlar Instagram'dan bu madde olmazsa söz verin bana.
Evet.
Talha Ulusoy 06'ya.
Mesaj atıyorsunuz. Mal mısın Yato? Videonun içinden geçtin.
Ya abi ya.
Yato mal mısın? Bu nasıl madde diye yazarsınız lütfen. Bu araba ha duruyor böyle.
Söyle. Evet, evet.
Bunu getir bir yanaştır bakayım bana. Ya bir efsane mi gerçek mi maddesi bu kadar bir şölen olur ya. Olay şuymuş arkadaşlar.
Dur abi.
Sınırsız uçabiliyormuşuz. Tamam.
Çok iyi değil mi?
Müthiş ya. İnanılmaz.
İyi mi buraya?
Bunu atlıyorum.
Tamam, çok iyi.
Sonra buna basıyormuşum. Ondan sonra uçmaya basıp yani uçtuğumda sınırsız uçuyormuşum.
Evet.
Ama ben bunu yaparken Yato'nun da jete basması gerekiyormuş.
Evet. Hatta gel şöyle seni az götüreyim.
Hazır mıyız?
Bir dakika, bir dakika az götürmem lazım seni. Bir dakika. Bir dakika.
Kanka zeka kokmuyor. Vallahi hiç.
Bir dakika, bir dakika.
Bak kokluyorum. Zeka kokmuyor bak. Bak maymunlar biliyor, anladın mı?
Şunu bir...
Ne kare kareye, yuvarlak yuvarlağa, anladın mı bak.
Oğlum. Oğlum yuvarlak kareden nasıl geçmiyor oğlum?
Bu yuvarlağı kareye sokmaya çalışıyor.
<laughs> Oğlum.
Oğlum olmuyor işte burada salak. Şunu maymun biliyor, anladın mı?
Oğlum sen de büyük.
Yuvarlağı kareye koymuyor herif. Doğru yere doğru. Siz şimdiden yazsanız mı Yato'yu Instagram'dan ya?
Dur <laughs> dur. Ya tamam şimdi bak ben uçtuğumda sen bas onu.
Ha. Aynı anda, tamam mı?
Bas onu, sen bastın mı? Şey güçlendi mi?
Bak basınca bir saniye sayacak, tamam mı?
Bağır, bağır bir.
Hazır ol.
Tamam.
Basıyorum. Bastım. Ananı avradını.
Sınırsız mı?
Wow.
Baksana oğlum, sınırsız uçuyor.
Wow.
Ne oldu?
Ya senin ben bulacağım Arkadaşlar siz Instagram profiline bir girin şu an Yato'nun.
Bir kere daha deneyelim mi?
Daha yazmayın, bir saniye bekleyin. Ya ben buna nasıl atlayacağım geri?
Dur az şuraya gel abi dur.
Bak bir de cam tarafını bana döndür ki <laughs> atlayamıyorum.
Gel bakayım abi. Gel abi.
<laughs> Ya ha. Ne yapıyorum?
Tamam. Şimdi bekle. Ben havadayken, ben havaya uçacağız ya, sen benimle uçarsın havaya.
Tamam.
Ha, bas ki'yi güçlen.
Ha dur, fasulyemi emeyim bir.
Bas suyunu emcikle. Tamam güçlen bakayım. Sen daha demin basmadın mı buna?
Bastım ona. Basmadım.
Tamam.
Şimdi.
Şimdi uçma yeteneğini hazır tut.
Hazır.
Ben bas dedim bas, tamam mı? Bas.
Bayağı uçtun gibi şu an.
Kardeşim selamünaleyküm. Siz buna mal yatoyu yazın direkt bay yorumlarda. Efsane mi gerçek mi? Efsaneymiş, ağırda balonmuş. Sıradaki maddeyi daha önce denemiştik ama her böyle bunu sanırım 3 kere falan denedik. Yine Çin PUBG'sine çıkmıştı. Umarım bu oluyordur. Sis bombasıyla böyle sis bombasını takım arkadaşınıza tutturuyorsunuz. Sis bombası sürekli onunla geziyor. Yine deneyeceğim çünkü yeni bir versiyonunu buldum. Umarım bu sefer başarırım. Yato tam şuraya geç bakayım.
Marked a location.
Tamam.
Geç, eğil. Heh. Tamam. Çıkar üstündekileri.
Abi ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne yapacaksın oğlum?
Ha pardon. Bombayı alıyorsun. Takım arkadaşın silahını bırakman lazım. Takım arkadaşının tam şu ense köküne smoke bombişli miydi?
Öyle mi? Ama alttan bombeli bombeli atman lazım. Aha bombişli.
Şöyle geliyorum.
Yakından atabilirsin.
Burasını tutturuyorum.
Oha!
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 Bir dakika gel bunu da deneyelim.
<laughs>
Arkadaşlar adamın etrafı smoke oluyor. Adam koşunca etrafta her yerde smoke oluyor ya. Adamlarda ne kadar güzel oluyor.
Dur kafamı duvara soktum. Çok yakından at.
Aha.
Dibinden at. Dibinden. Tam ense köküme yapıştır.
Bir dakika bozma bozma.
Lan.
Çok güzel çıkıyor, bozma.
<laughs> Lan nereye attım şu an? Bir dakika. Yoksa oldu mu? Çıkıyorum.
Oldu mu lan? Oha! Olmadı.
Oha!
Ya aga bunu Çin PUBG'sinde yapıyorlar ya.
Bir de bura, bir de bura, bir de bura yani.
Bir de bura.
Bu sefer kafamı tam yukarı dedim. Ensemin kökünü böyle yapıştır kafamı.
Tam kafa deliğine vuracağım kanka.
Çok iyi attın.
Tak! Ulan be gel gel buraya, bir de bura, bir de bura. Tam ense köküne şap diye cuma. An! Çap! Ya o senden duman çıkıyor gibi oldu. Yok arkadaşlar yani bunu Çin bana yolluyorsunuz sürekli TikTok'tan ama bu sadece Çin PUBG'sinde oluyor.
Oh lan.
Yato böyle dolaşırken bütün siste onunla beraber. Hatta arabaya biniyor adam, arabanın da etrafı sis oluyordu. Ama globalde olmuyor. Efsane mi gerçek mi? Bir balonla karşı karşıyayız. Efsane, geçelim bir sonraki maddeye. Yato bir geç o köşeye. Çıkar kıyafetleri. Sıradaki maddemiz çok ama çok mükemmel bir madde. Rakibinizi çok ama çok uzaktan ta ebesin. Ya kaç metre mesela şurası 350 metre tamam mı şu anda?
Marked a location.
350 metre öteden belki hatta deneyeceğiz daha da uzaklardan sonsuz mesafeden öldürebiliyormuşsunuz. Efsane mi gerçek mi? Göreceğiz bakalım. Aha Yaspi oldum tövbe. <laughs> Yaspi de selamlar.
Pis düşman.
Git buradan.
Aa ne oluyor? Takım arkadaşımı vurdular.
Hayır.
Hayır.
Abi benle dalga geçiyor. Abi bir şey yap.
Abi
Ne yapıyor bu adam ya?
Abi.
olmadı mı?
Abi düşman içimden geçti. Sen ne yapıyorsun ya?
Olmadı mı lan? Abi
Ben bir de
Su!
Oğlum benim ekranlar o kadar komik gözüküyor.
<laughs> Olmadı mı ya?
Salak gibi gözüküyor değil mi?
Bir tane mavi bir çubuk var, dönüyor böyle boş boş.
Oğlum. Ağzına onu Yato, geliyorum.
Abi bu sen misin?
Kardeşim geliyor. Tam gelemedim.
<laughs> Abi ne yapıyorsun abi?
Bir dakika. Belki de bu evde olmuyordur. Ben buna efsane demek istemiyorum.
Hayır. Abi ejderha güçlendirmesiyle oluyor.
Hayır ya.
Evet.
Bir öbür yöntemi deneyeceğiz. O da olmazsa ejderha yöntemini. Ama adam yapıyor kanka. 500 metreye vuruyordu. KMK'yı güçlendir. Yato buldum. Yato eğer bir daha savaşırsan kurtaracağım seni.
Buldun mu?
Cavit git dövüş oradan. Şu an 250 metre. Bunu denemeye hazırım. Tamam Cavit tam
Yato kolaydı.
Abi çok iyi oynuyor.
üstünde dur. Dalga geçiyorsun şu an onunla. TikTok troll şey videosu çekiyoruz.
Şu an dalga geçiyorum.
Ya ne yapıyorsun sen?
Ananı avradını. Dur dur geliyor.
Çekiyoruz ya.
Ne yapıyor bu adam ya?
Bu gelmiyor bu.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bayağı uzadı bu arada. Az kaldı. Az daha gel. Az daha gel. İlerle ilerle. Az daha gel. Az daha. Az daha.
Hocam bu da benzin yakıyor ha yani.
Yetmiyor.
Tamam sen Cahit kal orada, devam et.
Ah biraz yakına gel. Biraz daha gel.
Oğlum bunu diyene kadar sen gelsene. Beyler benzin bitti. <laughs>
Lan.
Arkadaşlar oyuna yeni gelen bu... Hey maşallah ya. Yato ama bunu da sen. Neyse arkadaşlar bu görmüş olduğunuz direkt Yato, bu görmüş olduğunuz direğin içerisine gelip buradan gir dediğiniz anda pınk, içeriye giriyorsunuz.
Ama dur abi.
Bu içeride sırtınızdan silahı alamıyorsunuz. Yato al bakayım silahı. Ne alırsın?
Alamıyorum. Bütün tuşlarıma basıyorum ve alamıyorum.
Gördün mü? Siz de gelin. Ama bunun bir tane yolu varmış. Buraya gelip yana doğru... Ananı.
<laughs> Allah'a emanet abi. Görüşürüz.
<laughs> Yato şu arkama geç bakayım. Arkamda güvendiğim bir arkadaşım olması lazım.
Ay pardon.
Oğlum arkamda da salak.
Pardon. Pardon.
<laughs> Bu yollu ya.
<laughs> Bir de ay diyorum. Az sağlı yapacaksın abi. Az şöyle.
Yapsana kanka. <laughs> Yapsana kanka.
Ana.
Allah emanet.
Görüşürüz abi.
Bir dakika. Çat! Ah be! Yumruk atabiliyor muyum?
Ulan yumruk.
Yumruk da atamıyorum.
Görüşürüz abi.
<laughs> Bu video kimmiş? Salim Kaplan. Salim abi bu nasıl yapılıyor ya? Buradan yata yatla.
Ulan bir an yaptın sandım ha.
Yo, hiç yaklaşmıyorum bile. Arkadaşlar bu maddeyi biz beceremedik. Yani bunun olduğunu Salim Kaplan abim oluyor diyorsa oluyordur Yato. Ama biz beceremedik. O yüzden bunu hepsi gerçek bir şey demiyorum. Bunu bilen varsa bana Instagram'dan yazsın, bir deneyelim bunu beraber, bir göstersin. Bir sonraki videoda bizim bir sonraki videoya çok iş kaldı Yato. Bir sonraki videoda bunu da deneyeceğiz.
<laughs>
Burada silah alınıyormuş. Biz yapamadık.
Bir şey diyemiyorum. Sıradaki maddemizde oyunda en çok dert olan oyuna girerken ışınlanma maddesi. Yani uçaktan atlıyorsunuz, tam beyine atladınız, zaps başka yerdesiniz. Tam beyine atladınız, zaps başka yerdesiniz. Bu maddeyi TikTok'ta böyle herkes paylaştı. Buna çözüm yok mu? Buna çözüm yok mu? Ben daha iyisini gördüm. Yato TikTok'ta adam main'e atlıyor kanka. Nereye gidiyor bil.
Nereye gidiyor?
Miramara.
<laughs> Nasıl yani?
Baya atlıyor böyle. Tam atlarken kafayı yukarı aşağı yapıyor bak.
Böyle.
Bunu yapıyor.
Deli ediyor kendini böyle.
Oyun geri ışınlarken tak seni Miramar'a atıyor.
Şaka yapıyorsun ya.
Bak şimdi.
Boğulursanız benim sandık görevini geçer.
İzle. Oğlum yanlış anlaşılacak. Hadi varayım artık ya. Geliyorum. Tak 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 tak. Bak buraya atladım olacak. Ya bir anda geri ışınlayacak beni Miramar'a. Livi attı lan. Miramar diyorduk, Livi attı. Kardeşim sen de gelmişsin.
Abi ben de geldim lan. Lan beni nasıl geldin?
<laughs>
Ben nasıl geldim? O hadi devam, savaşa devam.
Arkadaşlar bakın bu TikTok'ta sizi çok kandırıyorlar. Gerçekten kurguda bak montajlayınca böyle oluyor.
Bok gibi atladın. Çocuğun işini zorlaştırdın. İnsan gibi düz atlasana, traktörün üstüne atlıyor.
<laughs> Buraya çarptım. Ne <laughs> yapayım?
Ya bu koyayım senin abi ya.
<laughs> Buraya düşecektim ben. Ya bu kadar basit.
S**erim belanı ha.
Sizi böyle kandırıyorlar. İnanmayın. Sizin için böyle saçma sapan şeylerle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Sizi kandırmalarına izin vermeyeceğim. Arkadaşlar efsane mi gerçek mi? Yalan dolan hayır şerefsizlik bütün her şey var. Bu TikTok'ta çok güzel videolar da var ama bazen aralara böyle şeyleri de sıkıştırıyorlar. Yorumlarda o kadar çok beni etiketlemişsiniz ki dene diye, al denedim ha. Ah. Bir efsaneydi, efsaneydi, bir efsane daha geldi bu videoda.
Neydi efsaneydi sen.
Bir efsaneydi, efsane. Oğlum bütün video efsane çıktı. Ne kadar dolandırılmışız lan. Bak videoya koymadığımız da elimizde olan bir sürü madde var ama efsane. O yüzden onları da koymuyoruz. Sıradaki maddeyi anlatmayı unuttum Yato. Arabayı hazırla. Arkadaşlar sırtımızda paraşütle bütün oyuna devam etme bug'ını deneyeceğiz. Paraşüt açı. Buradan uçaktan atlıyormuşsun. Arabaya geldiğin anda, uçan arabaya geldiğin anda direktman
Abi duramadım.
<laughs> bana gel. Bana gel. Yato çok gitti.
Abi ya.
Bir efsaneydi, efsaneydi. Arkadaşlar bütün oyun boyunca sırtında her yerinde paraşüt oluyor.
Allah'ım inşallah.
Paraşütle oyuna devam ediyormuşsun. Ne olur bunu yapabilmiş olalım. Ya biz salağız ya da maddeleri düzeltmiş babacı mobile. Tutturabilecek mi beni? Hayır.
Geldik. Ay tuttu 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 tuttu.
Bin.
Aa binemedi. Bastım.
Binemedi.
Bastım.
Aaaa! Bilemedi.
Bas.
Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Bunu da biz beceremedik galiba ama bence olmuyor. Bine bastık olmadı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi davran. Bay bay. Bir efsaneydi, efsaneydi, efsane.
Efsaneydi efsane. <laughs>
<laughs>